Merhaba. Şimdi projeleri gördük. Proje oluşturmayı ve müşteri oluşturma kısmını. Bundan sonraki aşamada hızlı satış kısmını göstermek istiyorum. Bizim yapacağımız projelerde veya yaptığı, yaptığımız satışlarda hepsini hesaplama yapmak zorunda değiliz. Bazılarında direkt ürün satışı olabilir. Adet olarak satış yapabiliriz veya paket olarak satış yapabiliriz ürünleri. Bu yüzden bu satışların hızlı yapılabilmesi için hiç müşteri oluşturmadan direkt burada hızlı satış bölümünden hızlı satış butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi mavi şekilde gözüküyor. Buradan stok seç diyorum ve burada tüm ürünlerimiz gözüküyor. Bizim yüz tane ürünümüz vardı elimizde. yüz bir tane. Bunların hepsi gözüküyor. Ve ben buradan bir tane ürün seçeceğim. Mesela şu üründen on bir tane varmış ve üç yüz on bir tane varmış. Ben buradan on bir tane satış yapmak istiyorum dedim. Gördüğünüz gibi toplam fiyat K D V dahil şekilde altmış bin iki yüz T L gözüküyor. Stoktan düşmek istiyorsam eğer ürünü stoktan düş diyerek butonuna tıklıyorum. Hemen sat diyeceğim. Veya stoktan düşmesin, adeti aynı kalsın diyorsak stoktan düşe tıklamadan, e, direkt hemen sat diyebiliriz. Ben stoktan düşmesini istiyorum. Hemen sat diyorum. Hızlı satış başarılı tamamlandı. Burada şimdi stoklara geliyorum. üç yüz adet kalmış olması gerekiyor ürünümden. Gördüğümüz gibi ürün on iki idi. on bir adet satışımı yaptı ve üç yüz adete düştü. Bu şekilde burada göz-, görebiliriz veya satışlar kısmında da kontrol edebiliriz. Satışlar kısmından gördüğümüz gibi ürün, e, on bir adet satış yapıldı ve altmış bin iki yüz T L'lik bir satış yapılmış oldu. Bu şekilde görmüş oluyoruz. Teşekkürler.